Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Hızlı söylüyorum.
Selamünaleyküm, herkese iyi akşamlar.
Abo.
Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz.
Böcük.
Fıstığı göster fıstığı.
Nasıl yemiş yani, ev kedileri gibi olmuş.
Ne etmiş?
Ne kediler gibi?
Ne?
Ne yapmış?
Ev kedileri gibi
Ev kedileri gibi
Şuraya gel.
olmuş diyor. Çok iyiymiş.
Merhaba.
Bahçeden nohut yolduk arkadaşlar. Gece saat on iki şu an.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hayırlı geceler olsun.
Erdem bu tuzlu, şu, bu tuzsuz.
Tamam.
Hangini istiyorsan ondan al.
Biz el öpmeden geldik.
Ben tuzsuz severim. Yıkadım ben bunu çeşmede.
Büyüklerimizin gönlünü yaptık, bittiler.
Hı hı.
İyi oldu, bir sohbet oldu. Bir birbirimizi görmüş olduk.
Aynen.
Arda da misafirimiz bugün bizim.
Evet. Değil mi Arda?
Merhaba de, onlar seni çok seviyor.
Dedim.
Değil mi?
Hı hı.
Ben görmedim paşam. Al dayı.
Sevmiyorum.
Sevmiyor musun? İçecek bir şey getirsin Ayhan onun için.
Yok istemem.
Yarın nohutumuz kurur arkadaşlar. Tadını çıkaralım dedik.
Evet.
Cipsi sizin olsun, içindeki benim.
Şuraya gel.
Dur şimdi döndüreceğim.
Anlaştık mı?
Olur.
Evet.
Arda'ya ver de yesin cipsi.
Ne olsun dedim de.
Şifre mi arıyorum?
Oku diyorum ki internet gel.
Baban nasıl şey etti kız bize. <laughs>
Hı.
Huylandı sen gülünce. Ona gülüyor sandım.
Ondan gülmüyordum da. Niye ona güleyim de?
İzi de olmamış daha.
Bazısı dolmamış, bazısı da kurumaya gelmiş.
Hı. Geçen seneki iyiydi, babam suladıydı o zaman.
He, babam hiç sulamadı bu sene bunu.
Hiç mi sulamadım? Bir sefer.
Tek bir.
İçiyor mu?
Ejderha mı gibi bir şey <laughs> görünüyor adam.
Yanmadım.
Mal, malumatınız olsun.
Konuşuyor.
Konuşuyor ya. Nohut yiyorsun, nohuda çalışıyor.
<laughs> Tuzlu.
Ayhan. Hı?
Fıstık!
<laughs> Ne var lan?
Fıstık!
Isıtırıyor anne.
Emiyor.
Gel.
Gel fıstık gel.
Gel kızım.
Aa, yavrusu da gel.
Ha, onlar da geldi.
Vallahi biri de üç olduk.
<laughs>
Bak.
Çok seviyorum bunları.
Annesinin geçen öbürü herhalde laf dinlemiyor, öbürüne oynuyor, dövüyor gibi ıstırıyor etrafını.
Selamlaşıyor. Selamlaşıyor onlarla. Ah ah.
Fıstık zeytin çok fena.
Hı? Onun üstüne atlıyor ama şu küçüğüne oynamıyor şey yavrusuna.
Annesi.
He, dişine oynamıyor, ikene oynuyor.
Niye gelmiyor bu? Gel. Gel seveyim.
Hmm.
Gel.
Sen aksisin diyor ya. Hen o. Erkek çocuklar aksi oluyor.
Dövüyor, üstüne <laughs> sıkıyor, ıstırıyor onu kulağından.
Bak bak ne örüyor bak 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 ne örüyor bak.
<laughs>
Ay.
Doğuştan fanatik bunlar.
Baba.
Bak bak. Bunlar bak ne diyor bak.
Bizim kedi de akşam.
Selamlaşıyor oğlum mesela.
Akşam bunlar şey oluyor böyle.
Diyor mu selamlaşıyor bunlar.
Şöyle diyor partileriyle.
Anlaşıyorlar işte, eğitiyor. Bir daha öyle yattığını
Öbürü nerede?
Bak bak Elmas.
görmeyeyim misafirlikte senin diyor.
Bak yattı ona bakıyor ta orada ha. Ha.
Öbür nerede de?
Bak bak.
Orada.
<laughs> Nasıl korkuyor ondan, bak kafasına bile
Ha.
Göstersene izleyicilerimize.
vuruyor.
Bak lan onları göster.
Çok şey oluyor bunlar akşamları. Ne? Hiperaktif mi ne? Öyle.
He, pratik.
Bizim kedi de öyle. Işığı kapatıyoruz evde. O koltuktan öbür koltuğa benim üstüme atlıyor. Bir şey olur.
Onların gözü gündüz gibi görür.
Bir
Kız.
Ayhan susamış bence fıstık. Bir su ver.
Aşağılarda su, aşağıda suyu hep doldurdum.
O su ona bir dök de içsinler.
Dur döküm. Kız. Pişt. Görmüyor ki. Karnı tok bize pas vermiyor.
Fıstık.
Hadi şey tripodunu koy da ona bir su doldur.
Kız böcük. Böcük. Sana diyorum.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Yastığı. <laughs>
Tozunu mu arıyor tozunu?
Babaannem, babaannem olsaydı işin bitse bırak artık onu derdi.
Bak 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 öteki de çıktı. Ayhan ayhan. Ayhan sen sahneleri hep kaçırıyorsun.
Aynen.
Hadi suların içsinler de ben onlara bir pis diyeyim.
<laughs>
Buraya gel lan.
Ayhan şundan suyu döküyor ha.
He baktım da.
Nohut da güzel oluyor.
Aynen.
Aynı çekirdek gibi.
Çocuk, çocukluğumuz aklımıza geldi bunu yerken.
Yedikçe yiyor.
Anne bak hele.
He, eşeğe binerdik evvel biz.
Pis dedim mi kaçar dedi, daha pis demeden hepsi uçtu.
Annem bizi eşeğe bindirirdi beni. İkimiz nohuda giderdik dolmaya.
He.
Ondan sonra
Bak hepsi uçtu anne. Bir tanesi kalmadı.
H B, H B'nin gözleri olurdu. Ona doldururdu. Evvel insanlar şöyle sapıda dışarı durur ya. Bir canımız isterdi.
İlan.
Ha?
Ne, ne iş yapıyorsun yesene.
He.
Hı.
Bizim o acele yol dedik ama evin altında asfalt var ya.
İşte. Niye oğlum?
Harman yerine oraya götürürlerdi.
Ha?
Çok iyi ama.
He.
Harman etmeye bunu patuza atmaya.
Yiyor mu?
Kurudu mu? Biz de onu çalardık çocuğu ya traktörden. Üterdik yaktın da.
Kurumuş bak.
Ütmeyi he ütmeyi nasıl tatlı olurdu Serkan.
He. Bu kurudu mu arkadaşlar, bunu yaktın mı çok güzel olur.
He.
Böyle pişer içinde. Ondan sonra çıkarın ellerine ip olur. Çok güzel tadı olur.
Kokulu kokulu.
Biz ayağımızla yapardık.
Öyle de olur.
Ayağımızla şöyle sürterdik, nohut çıkardık kabuğundan. Ah ah.
Üt, üterdik biz mercimeği bunu.
Ya ben yarın gurur bulamam bak orada İzmir'de.
Ben bunu olduğuna bir de daha sünnet olurum.
<laughs>
Hı.
Nohut yolmaya gidiyor diye babaannen eşeğe bindirdi beni. Ne bileyim ben çocuğum, hastaneye gelince baktım, anladım ben. Bir çıktım eşekten atladım, kaçtım.
Eşya eşya öyle şimdi.
Yine olduk. Yine yakaladılar.
Kaçış yok iyi.
Öyle de böyle de olacağım ben de.
Korolası sünnetçiler. <laughs> Yeter fazla yemeyeceğim ya diyese.
İnsan yedikçe yiyesi geliyor. Hani çekirdek gibi arkadaşlar, çiğitmiyor.
Gecenin ya motoru bozdurur bize.
Bunu yemesi var da.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Neye?
Serkan'ın her şeysi halen niye açıkta.
Yemesi var, bir de bunun şişi var.
Yemeyeceğim diyorum ama dayanamıyorum.
Yıkamışsınız anne. Tuzlu tuzlu yiyeceksin
O
Şu tuzlu, şu
işte.
yanda.
tuzlu.
Tuzlu iki bölüm Ayhancığım.
Nasıl tuzlu?
Tuzlu tuzsuz. Ben tuzlu yemem. Daha orada.
Ne yemem ki? Ama her yemeğe tuz atarım. Tuz olsa bile.
Bak hele nasıl kurumuş.
Yemek ayrı bu ayrı.
Bak hele.
Hmm.
Yiyemem, dişin kıran, ondan sonra uğraşın bırak.
Olmuyor, pek kurumuş. Ne zaman büyüdü de ne zaman kurudu ki acaba?
Bir de ütelim elmas az daha kurusun da.
Öyle.
Annen hep kolları yolmuş.
Görmüyorum ki karanlıkta.
Lamba elindeydi ya. Ben de karanlıkta yoldum.
Of.
Bak.
Beni yarış yarışını göreceksin ki.
Al bakayım yemyeşil.
Yandım ben buna, yandım de.
Yemem.
Al kız. Al. Kokla be. <laughs>
İyi bir şey söyle de alın.
Al aşkım. Sana gül gibi bak. Görüyor musun? Yemyeşil nohut veriyorum.
Ama onu sakla da anneme, annemin şeyi, sevgililer hediyesini <laughs> verelim.
Sen gene sevgilin ne oldu buna bir. Ben annen alacak hediyeyi bilirim. O bana bir şey almıyor ama ben onu alıyorum.
Annem tek tarafta.
Sevgililer, ler demek, lar, ler. Çoğul eki, çoğul eki, çoğul yani çok kişiyi söyler.
Çoğunluk.
Sevgililer deyince iki kişi oluyor. Ama hep ben alıyorum. Nasıl oluyor? Ben de onu anlarım.
Ben de çiçeğim ya, kendimi sana veriyorum da çiçeğim ben.
Al bak.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Avratlarda vallahi her şeye bir mana var. Laf var. Elime koluma sağlık.
<laughs>
Şuradan bir su doldur bana Ayhan.
Sen çok kötü olmaya başladın Serkan Efendi.
Üçün karesinin beş fazlası kaç yapar?
Buradan da Çavuş abime selam olsun. Angela yengeme.
Evet.
Efe abime.
Ne oldu?
Üçün karesinin beş fazlası kaç yapar?
Bütün karesi.
He. İkinize de soruyor.
Tamam dur.
Sonuca bilemezseniz ben çarpacağım, çıkaracağım. O kadar tokat var.
<laughs>
Tamam mı? Hadi bakalım. Sen kaça gidiyorsun Arda?
Üç karesi.
Sekiz.
Aynen biz, biz.
Ortaokul sekiz. Lise, liseye gideceksin değil mi seneye?
He.
Hadi bakalım.
Yo bu bu sene. Geçtik sekiz birinci seviye.
He, liseye geçtiniz. Üçün karesinin beş fazlası kaç yapar?
Üçün.
Üçün karesini biliyor musunuz?
Bağırma.
Biliyoruz.
Biliyor musun kaç yapar üçün karesi?
Kendinden geçme.
dört, sekiz, on iki. dört, sekiz, on iki yapar.
Nohudunuzu yiyin çocuklar.
Üçün karesinin beş fazlası kaç yapar?
beş fazlası.
Bu da bana soruyor.
on yedi.
Bu da bana soruyor.
on yedi. on yedi.
Üçün karesi kaç yapar onu bir dinle lan bana.
Altı. Altı.
Üçün karesi.
Ha.
Kızım benim.
Hadi bakalım.
Cevap altı diyorum ben.
Ben liseye çıkalı on yedi sene olmuş. Hadi bakalım.
Üçün karesinin
Kupu dur bakayım. Kareyle kupu karıştırdım herhalde be.
kare.
Üçün küpü kaç yapar bak? Küp. Küp ne? Kare ne? Bana bunu söyleyin lan. Daha siz küpü, kareyi, üçgeni, beşgeni, dikdörtgeni bilmiyorsunuz ki.
Kare. Dikdörtgen.
İki tane değil mi kup şey kupun değil mi?
Üçün küpü ayrı, karesi ayrı.
Aynen ama küp.
Hadi bakalım lan.
Üçün.
Küpünün
Evet.
Ben aslında biliyorum da şey üç mü dört mü onu şaşırdım ben.
beş fazlası. Ayhan bilmiyorum. Bana biliyormuş gibi davranma.
Vallahi biliyorum ben.
Biliyorsan üçün küpünü bulduğun zaman ya da karesi, üçün karesi kaç yapar diyorum mesela. Çok basit ya. İkinizi şimdi kafanızı tokuşturacağım. Biriniz üç olursunuz, biriniz de üç olacaksınız. Üçüne üçü tokuşturduğumu kaç yapar çarpınca?
Otuz.
<laughs> Abi bakalım.
<laughs> Aferin bildin. <laughs>
Esas bildi mi?
Lan ne bileceğim oğlum sizin.
<laughs> Abi bakalım biliyorsanız siz de yorumlara yazın.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Üçün karesinin beş fazlası.
Ardacığım lütfen önce üçün karesi kaç yapar onu bir söyle.
Evet.
Ondan sonra üstüne beş ekleyeceksin ya.
Altı. Altı yapar.
Üçün karesi altı yapmaz Arda ya.
Kaç yapar?
Yapar işte sen bulacaksın. Ben biliyorum, sen de bana sorma ya. <laughs> Hadi bakalım.
on iki on yedi değil mi baba?
Hadi. Hadi. Yok mu artıran, düşüren?
on on sekiz.
Dokuz mu?
Üçün karesinin beş fazlası kaç yapar?
Üçün karesinin beş fazlası. Sekiz.
Aferin bildim. Getir cüzdanımı al. <laughs> Yüzlük kazandı.
Dur ben bulacağım.
Üçün.
Sana şöyle bir soru sorayım.
Telefonun dalga geçme.
Oğlum üçün karesi kaç yapar lan? Bilin lan.
Üçün karesi.
Siz nasıl lise öğrencisiniz lan?
on dört.
Lan ne on dördü lan?
Dört.
Oğlum üçün karesi lan. İki tane üçü yan yana çarpamıyor musunuz lan siz?
Üç, yirmi.
Üç kere üç kaç yapar lan?
He?
On iki.
Dokuz.
Ha, dokuz, dört.
On iki diyor bu da la.
Dört kere.
Bak dört kere anladım diyor. Bu çocukta bir şey var yalan.
Dokuz dokuz.
Bilmiyor. Yok şunu anladım. Yok bunu anladım.
İyi dört kere dört on iki mi yap? Dört kere dört.
Üç kere dört diye anladım.
Üçün karesi kaç yaparmış?
Üçün karesi üç yaparmış.
Allah
<laughs>
Ya.
ekmek çarpsın. Bunlar beni veremeyecek oğlum ya. Sizi öğretmenler iyi vallahi dayanıyor size.
Ha, tamam yedi mi?
Ah.
Dokuz da.
Ha cevap diyorum cevap.
Lan üçün karesi kaç yapar?
Üçün karesi iki diyorsun ya.
Baba ama ben diyorum on dört dedim.
Üçün karesi iki diyorsun ya diyor. Bak hele şuna.
Oğlum.
Oğlum iki tane üçü yan yana çarpınca karesi olur bak. Kare demek iki demek.
Tamam dokuz. Tamam dokuz.
Üçün karesi yani üstünde iki yazdım mı iki tane üçü yan yana çarpacaksın demek. Üç kere üç.
Tamam on dört ya. Cevap on dört mü?
Üç kere üç.
üç dokuz.
Ben dedim ama.
Beş fazlası.
on dört.
Tamam. Bu.
Cevap bu mu?
Evet.
Ben diyorum yanlış diyorsun sen.
Serkan şeyde he
Ne diyorsun sen, yalan söylüyor.
on dört.
on dört dedi çocuk.
Aç bakasın, kamera kayıtlı da var.
Vallahi on dört dedi.
Elmas on dört on altı demesi önemli değil. Üçün karesini bilmiyor ki.
Ama diyor.
Tamam bak ben de şöyle hesaplıyorum. üçün karesi dediğin zaman bu üç ya.
Sen yo diyorsun, bizim
Hı.
Bak bir, iki, üç.
aklımız iyice şey yapıyor.
üçü üçüyle çarpıyorum. üç, altı, dokuz yapıyor. beş de fazlası. on, on bir, on iki, on üç, on dört aynı cevap oluyor.
on dört. Tamam. Maşallah sen de ben dedikten sonra.
Hayır sen dedikten sonra değil bu dedi. Sen hayır dedin çocuğa.
Ben hayır demedim ama.
O ben de kafam kafam karışıyor, ondan
Vallahi on dört dedi.
Yo. Tamam hadi.
sonra iyice şey yapmaya çalışıyorum.
Ayhan'ım aç izlesin videoyu.
Hadi bir soru daha soracağım sana.
Bak şimdi yarın da bir. Hadi.
Arda bin kırk bin kırk daha kaç yapar?
He?
<laughs>
iki bin seksen, iki bin doksan, iki bin yüz.
On da. On da. Aferin, bunu sana kim öğretti?
Biliyoruz.
He, kim öğretti?
Kimse.
Hocalar. <laughs>
Kim öğretti?
Ya önümüze çıkıyor.
Yok.
Adam var söylüyor.
Sana bunu biri öğretmiş.
Röportajda
Ha, oralarda bul görmüş.
Bilinci şey bilir.
Hadi ya ben daha hayatımda sorduğum kimse iki bin yüz demedi. Hep üç bin dedi.
ben de bir ara diyorum. Ama bir yere.
Sonuçta bildi çocuğum. Değil mi paşam?
Ona habersizken söyleyeceğim.
Sen biliyordun demek ki.
Ben ne biliyorum onu?
Tamam, size sorduğum için biliyorsunuz. Yarın sokağa çıkalım Demirci'de röportaj yapalım. Kaç kişi bilecek bakın. Hiç kimse bilmeyecek. <laughs>
Sokağa çıkacaksın şey diyeceksin. Dört kazın sekiz ayağının iki fazlasını <laughs> diyeceksin.
Arda iki kazın beş ayağının on fazlası kaç yapar?
İki kazın.
Beş ayağının on fazlası kaç yapar?
Evet. on iki. Ay diyor. <laughs> yirmi.
Kaç yapar ayağı?
<laughs> Yapmaz ki.
Niye?
İki kazın dört beş ayağı mı var baba?
Bak bunu bildi. İki kazın beş ayağı mı olur oğlum? İki kazın dört ayağı olur. Arda. Az öncekinin de yani bildiğinden değil.
Anneme daha düşünüyor, vallahi düşünüyor.
Kesin YouTube'da orada burada izlemiş onu, görmüş yani.
Arda, Arda'ya bakıyorum ben.
Onu, o soruyu sormuşlar ki Arda oradan bildi onu.
Sonuçta bildi Serkan. Tamam hadi videomuzu kapatalım.
Yo güzel gidiyor.
İyi ki devam ediyor
Şimdi
Benim uykum geldi
sohbet.
Elmas sana soru soracağım.
gideceğim.
Şurada.
Türkiye'nin başkenti nere?
<laughs> Aklıma ne geldi?
Ne? Ne dedin?
<laughs>
Ne dedi?
Ben, ben uyuyacağım.
Bildin mi oğlum?
Başkent neresi? Ankara.
Aklıma şey geldi. Aynı şeyleri anneme diyor, üçün küpünü mü yaptı? <laughs> Üç yapmış yani küp.
Üçün karesini çiz, yaptı dedim.
Ha.
O da ikinin üstüne kare çiziyor.
Keşke yan, yan üstüne çizse yanına çiziyor.
Ben o kadar düşünüyorum, sizde o da yok.
Doğru diyor anne. Siz kare ne bilmiyorsunuz, küp ne bilmiyorsunuz.
Ben çıkalı vallahi okuldan kaç sene oldu. Ben İngilizcem ne unutmadım, sen
Karenin kaç kenarı olur?
Ne?
bilmiyorsun. Daha biz onlar görmedik diyor
Karenin.
Kare.
Ayhan.
He.
Kare.
Görmedik mi diyor.
Yellow hangi renk?
dört, altı.
Sarı.
İyi ki onu biliyor.
Ya
Karenin altı kenarı olurmuş.
Blue hangi renk? Blue hangi renk?
Karenin dört kenarı olur.
şunu mu diyorsun?
Blue hangi renk anne?
He.
Bak ha hı, değil, şunu mu?
Anne.
Kare diyorum lan, kare.
Blue, blue hangi renk?
Şu.
Kare.
Mavi.
Tamam. Kare değil ne yenir?
Tamam. Şu mu?
Eşit kenara sahip.
Tamam.
Tamam, o kare.
Dört, dört bir tarafı eşit olan şeydi.
Dikdörtgen.
Ben şöyle
Ona dikdörtgen diyor. Kare de eşit olur.
Dört bir tarafı eşit olan diyorum kare.
Tamam. Dikdörtgen de eşit.
O ikişer ikişer eşit oluyor. İki, o kenarları eşit. İki de üstü eşit.
O zaman dört oluyor işte.
Ama dikdörtgen oluyor. En uzun oluyor.
altı oluyor ya. Tam bir iki üç öyle yaparsan dört oluyor da üstünü altını da say.
<laughs> Ne altı oğlum?
Neyin üstüne altını da?
Küpü ay karenin.
E ne diyorsun lan?
Ne küpü ya?
<laughs> Arda olan da yitirdi.
Oğlum karenin şöyle yapınca dört olur.
O karenin kaç kenar olur ya?
Üstü altı.
Tamam üstü altı.
Şu ne şu? Minder. Bak.
Evet.
Sen şöyle bak. Bu ne oldu?
Tamam, kare diyelim hadi.
Şimdi kare.
Ha.
Bir, bak. Bir, iki, üç, dört tane köşesi var.
Hani altıydı?
Sen altıyı nereden çıkardın yani? Gölgesine mi koydun? Güneşe koydun da gölge mi düştü o tarafa?
Ama bu şöyle şey yapıyor.
Gitti oradan mı çıkardın?
Altı öyle olsa şey dört dese de yine anlayacak.
Ayhan şunlar şişme oğlum, karıştırma yemediklerinizini.
Dört bir köşesi olan diyor.
Hadi bakalım. Bugünlük Ayhan'ımın videosu da böyle olsun arkadaşlar. Bir dahakinde daha daha zor sorular soracağım bunlara. Şunlar şunlar.
Çok zor.
Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Tamam mı? Evet. Buyurun Ayhan Bey, mikrofon sizde.
Bak böyle bir şey yapalım. Sen bilemedikçe mesela ceza vereceğim.
Tamam. Cezayı ben size veririm yarın. Arabam yıkanacak. İkiniz yıkayın yarın arabayı.
<laughs> İyi hadi.
Tamam mı? Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek dileğiyle.